Ne var? Şirinlerin evi mi? Gerçekten mi? Şirin Baba orada mıdır Batu? Batucuğum, Şirin Baba orada mıdır? Sakın Şirin Baba seni yakalamasın Batu.
Hayır, Gargamel.
Gargamel mi?
Evet.
Eyvahtan. Ay çok güzel.
Bu da Gargamel.
Hangisi Gargamel?
Bu.
Bakayım bakayım. Aa, çok komik bu Gargamel. İnanamıyorum, çok komik. Bunun adı neydi Batu o kedinin? Ve Batu şuna bak Batu.
İçine gir.
Anneciğim. Şirinlerin evine ziyaret. Uykucuya bak Batu. Sakın ses yapma. Batu sen de yanına yatsana Batucuğum, birazcık birlikte uyuyun uykucuyla.
Cevap.
Aynı onun gibi yat. Aa, Batu, aa, ikisi de uyudu. Gül görmesi lazım. Baksanıza. Gargamel geliyor. Kalkın. Kaçın.
Ben bunu tırmanacağım.
Hayır hayır. Batu ben şunlara da bakacağım. Gelsene, Şirine de burada Batu. Ya çok korkuyorum Gargamel'den. Batu gözlüklerine bakar mısın? Onun. Bu Şirin'in adı neydi hatırlıyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Hangisi Şirin Baba'ydı?
Bileyim de şu.
Bakayım. <laughs> Evet Batu.
Sana bir duş.
Evet.
Kaç.
Ona vur, o şirinlere kötü davranıyordu Batu. Yakalamaya çalışıyordu. Bir yumruk daha. Bir yumruk daha.
Kaç.
Kaç. Aa, Şirin Baba bu bence. Batu.
Evet.
Evet.
İşte açılıyor mu?
Batu peki bu ne yapıyor? Şuradan birazcık içsene, çok güzel gözüküyor Batu. Kaşıktan iç iç. Ya kaşığın orasında mı? Baksana. Hı, bir tane daha iç Batucuğum. Oo, çok güzel göz. Ay bakar mısın Batu, şu boyalardan biraz alıp yüzüne sür bence.
Ana koyuyorum.
Evet, fırçası da var. Çok güzel değil mi Batu? Ya çok harika. Efendim?
Anne dur.
Ne oldu? İçine mi giriliyor yoksa? Aa, evleri de çok güzel.
İçeri tırman.
Tırmanılmaz anneciğim, tırmanılmaz. Batucuğum.
Süt mü?
Evet. Hadi şu Gargamel'e, şu kediyi bir kızdırsana Batu.
Şimdi onun üstüne zıplayıvereceğim.
Hayır, zıplama. Gargamel. Şu Gargamel'e bir şeyler söyle anneciğim. Gargamel, Batu burnuna bip yapsana zıplayıp.
Bir.
<laughs> Kızıyor bak bak. Gargamel, artık sen bu güzel güzel şirinlere zarar veremeyeceksin. Biz onları da alıp gidiyoruz Gargamel, değil mi Batucuğum?
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Batu arkadaşlara da görüşürüz de.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun.
Görüşürüz arkadaşlar. Şirinler çok mutlu çünkü bizimle geliyor ve Gargamel, kötü Gargamel burada duruyor. Kedisi de burada. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Sizi çok seviyoruz. Aa, Batu uyku moduna geçti arkadaşlar. Batu birazcık uyusun. Uykucuyla uyuyor. Bak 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 bak. Aa, uyudu gerçekten. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.